Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. <coughs> Biliyorsunuz ki en son ama en son Brawl Stars'a güncelleme gelmişti. Ben o güncellemeyi yapalı yıllar geçti. Ama <laughs> ben şimdi çekiyorum. Brawl Stars'ta böyle 4 tane kupa diyorum ya. Öf. Kutu biriktirdim. O kadar. <laughs> Ve inşallah bir şey çıkar diyorum. Bir tane kupa şey liginde biriktirdim kupalarla. Diğeri de işte Brawl Pass değil. Tabii ki işte jetonlarla biriktirdim. <laughs> Ve çok kolay oldu nedense. İyi. Bakın burada bir tane büyük kutumuz var. Burada bir tane büyük kutumuz var. Şurada da bir tane. 3 tane pardon. Bir savaş kutusu, bir büyük kutu, bir de mega kutu var. Şimdi şurada bakayım. Bakayım neyi yükselteyim. Oo, Carl. Carl'la hiç oynamadım. O yüzden bilmiyorum. Neyse. İlk önce birazcık oynayacağım. Sonra kutuları açacağım. O kadar <laughs> işte. Abidik gubidik ne ya? <laughs> Türk bir arkadaşımız. Ya sen yapamıyorsun, git. Gel buraya çocukum. Ben sizi öldürürüm. Sıkıntı yok. Öldüremez misin? Aa, aynı anda öldük. İnşallah dördüncü olma. Dördüncü olduk. Daha iyi en azından yani. Şu 500'lük şeyi bitirmek istiyorum arkadaşlar. Oh. Ouch. Ayağıma çarptım. <laughs> Neyse. <laughs> Oo, arkadaşlar ben daha demin Laura ile oynamıştım galiba. Hatırlamıyorum. Ya da bir tane Colette'li arkadaşla oynamıştım. Niye üzülüyorum? Ben de üzüleyim bari. Şu anda üzülmüyorum. Video çekiyorum. Benim kanalımı takip et kız. Ya gel gel öl. Ölmek istiyorsan yardımcı olabilirim. <laughs> Ben öldürmüştüm onu sanıyordum. Seni de öldüreceğim Laura. Ya, ezik ezik. Ya etkisiz oldu. Gel şuraya. Aha, yanlış yere kullandı. 7, 8, 9. Ya bir tane daha yük yok muydu? 10 olsaydı. Neyse ben şöyle bir emoji atayım. Oh.
Diğeri nerede? <gasps> Bul. Sen bize layık. Öleceksin. Atsana kardeşime. Yaptım. 45'e 40. Ben daha yükseğim kupalarda. Haydi bakalım. Tamam, ben de evet diyorum. Galiba Laura olabilir. Arkadaşlar. Bu arada videoyu editleyeceğim. Onu neyle editlediğimi sorarsanız açıklamayı okuyun. Bu kadar. <laughs> Ay, şöyle bir şey birisi geliyor zannettim. Basılırdık. Neyse. Sen beceremiyorsun çocuğum. İnternetim mi gitti? Ölmene yardımcı oldum. Haha. Üç kişi kaldık. İki, kırmızılarla savaşacağız. 6'ya 6. Hayır. Ölme sakın. Sakın. Döverim. Seni bulup döverim. Hayır, ölecek, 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 ölecek. Ölecek hadi 2-1, 2-1. <laughs> Tamam. Ölürse ben varım oğlum. İşte. O ölecek kesin. Bak ne dedim. Neyse, onların için ben alayım. Gel. Beceremiyorsun sen hiçbir şey. <laughs> 11 tane yükümüz olacaktı ama olmadı. Neyse 500'lü dolduramıyoruz bir türlü. Evet, o evet demiş. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şuradan savaş günlerine bakıyorum. İki kere bunu oynamıştık. Ben neredeyim? Tumar 753. Ha, bir tane de gördüğünüz gibi Abidik Gubidik'le oynamıştık. Love TR ile oynamışız. Ah, Tony Pig Rotarlo ile oynamışız. Yine o kişiyle oynamışız. Soru işaretiyle oynamışız. <laughs> Evet. Ha, bu Naz 1411 ile oynamışız. Yine bin. Evet. Şimdi arkadaşlar. Ay pardon. Şimdilik sizlerle birlikte bu büyük kutuyu açacağız. Allah'ım inşallah bir şey çıkar. Amin. Hadi bakalım. 3 yazdı. Çıkmayacak galiba.
9 şöyle. Evet, çıkmıyordu. Bir şey çıkmıyor. İnşallah mega kutudan çıkar çünkü adım Tomar 753. Bundan da çıkmayacak belki. Hadi. Çıkmadı gördüğünüz gibi. Büyük kutudan çok fazla bir şey çıkmıyor. Baksana. 98 çıkmayacak. Mega kutu. Ay. Çok heyecanlı. Çık. Siz göreceksiniz ben şu anda oraya. <gasps> 6 yazdı arkadaşlar, 6 yazdı. Yes. Acaba gizemli verir mi? Hayır, korkuyorum. Evet. İnşallah. Evet, basıldık arkadaşlar ama o sırada durdurdum. Hadi ne çıkıyor? Bibi çıktı. Arkadaşlar Bibi çıktı. Yes. Şu anda yataktayım bu arada. Destansı çıktı. Yes. Ya annemin telefonunda Bibi yok. Destansı 2 mi? Bir tane daha mı destansı vardı bende? Diğer destansı ne? Ha, Edgar'ın. Ya ona. Arkadaşlar. Hemen bu arkadaşlar çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Annemin telefonunda çıkmayan şey benim tabletimde çıktı. Oh my god man. Kostümlerde birbirinin kostümü gelecek galiba. Evet, bakın kahraman bir gibi ana. Hemen çok mutluyum arkadaşlar. Yatakta zıplıyorum şu anda. <laughs> Bibi ile ben böyle bir ikinci
Bat wants to play.
Mr. Bat. Gel gel. Ben ezik bir bebeğim şu anda. Ya git. Siz savaşın. Konuşamıyorum, dilim dönmüyor.
I'm a cool cat.
I'm a cool cat.
Bubble
Ay, yanlış yere attım.
Hey, show some respect.
Sen bittin karşım. Heh. Yes, bibim oldu. Uzun zamandır Bibi istiyordum var ya. Bibi, seni seviyorum. Gizemli çıkmadı ama destansı çıktı. Mr. Bat. Sen bittin. Ben bittim ben. Ne sen bitti be? Git karşım. Karşım git buradan. Yoksa sen artık diğer dünya. Anam. Ya havle ve la kuvvete çıkamam. Mr. Bat.
Ya. Bir Piper çıkmadı ama zaten Piper istemiyorum. Piper'a sevilenler tüy derim. Sevilen. Teşekkürler. Mr. Bad. Öldün sen. Boşuna uğraşma. Şimdi bir tane daha bir var zannettim. Şimdi bekle karşıya. Ya şu şey kullanmayı bilmiyorum. Al. Ne? Ay. Ay şey çok bu çok çok peki. Ay bul gelme bana bulcuğum. Ya öf, şu şey ulti yapamıyorum ben.
I love you, Mr. Bat.
I love you Mr. Bad. Hayır, hayır. No. İnternet yok. Git. Çekil karşım. Burası bizim mekan. Benim mekanım. Bibi mekanı burası. Alo. Ay bu beni alır. Aa, ölüyordu bu. I'm Mr. Bad. Ay bu beni alamaz. Aldı. Ay aldı ya. Üf. Ay. 5 kupa oldu. Abi bir tane daha Tömer var. Eymen you. Tömer 753. Yalnız 753 birleşik yazıyor. Aa. Evet arkadaşlar, kulübüme gelmeyi unutmayın. Ponçikler diye bir kulüp. Evet, şu anda şu şeyi okumamız için zaman verin. Ya şu müzik çok sıkıyor beni. Nerede ayarlar? O iyi, iyi be. Zaten arkaya müzik koyacağım. <laughs> Neyse kaç dakikamız kaldı ya? 12 dakika olmuş. Oha. Neyse. Pardon. <laughs> Arkadaşlar bugün Bibi çıkardık. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Evet, kapatayım <laughs> videoyu.